Geceler boyu sesine uyandım. Sen sandım ellere uzandım. Sana değil kendime kızardım ben. Sen giderken aramadım ama elim gitti telefona.
İşte öyle baba ya. Kızlarla arası.
Hadi ya. Oradalar mıydı?
Oradalar oradalar kızlar.
Yaranı
Baba bu ne ya? Baya, baya yetenekli ha.
Allah'ım kör et beni, zaten körüm.
Yetenekli herhalde.
Allah'ım kör et beni,
Dinleyelim biraz ya.
Ha dinleyelim ya.
Allah'ım kör et beni.
Otur abi.
Aksın gözlerim aksın, bundan böyle kör baksın. Allah'ım kör et beni.
Baba. Oo. Baba çok tatlısın be.
Ne derdin var dostum?
Ben dilsizim babalar.
Dilsiz misin? Oğlum dilsizim diyor lan bu. Yeni nesil böyle baba ya valla.
Düzenbaz olmuşlar abi.
Ha ha ha. Biz de albüm teklifi yapmaya gelmiştik ama.
Abi neredesin? Pardon. Abi.
Kardeş.
Dostum yavaş ya.
Kardeş senin ismin neydi? Bir söyle.
Hulusi.
Hulusi bak.
<clears throat>
Biz şimdi geçen gün arkadaşlarla buradan geçiyorduk yapım şirketiyle. Burada kör bir tane yetenek var dediler. Dedik seni alalım. Grubumuz var. Seni bir arabesk star yapalım ama gitarı bırakacaksın. Gitarı bırakacaksın. Sana bir bağlama vereceğiz. Sen gerçekten körsün değil mi?
Görüyor musun abi? Abi ağlama önce bizi dinle. Bizi bak. Ayağına ayağına talih kuşu geldi bak ayağına. Başını değil ayağına.
Abicim sana albüm yapacağız. Niye ağlıyorsun ya?
Alkışlayalım abi, alkışlayalım.
Ya çal abi bir şeyler çal söyle.
Bravo.
Yüreğimiz parçalansın.
Gün doğarken her sabah bir kız geçer kapımdan. Şiirim kaybolur.
Vay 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 vay.
Güzel ya, güzel söylüyor.
Güzel söylüyor valla. La bunun bir şey bir şeyler bırakalım. Kardeş sigara kullanır mısın?
Olur abi.
Buyur abim buyur. Al ben sana paketi vereyim.
Olur abi.
Paketi bırak abi ya.
Al sonra kullan.
Bizde var dolu zaten.
Vallahi ya. Yazık ya yazık. İşte böyle böyle.
Malbora Malbora.
Abi Marlboro'ymuş bu. Abi alayım sağ ol.
Kardeş sen kör değil miydin?
Abi körüm göremiyorum.
Ha oraya dokununca dokununca ha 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 ha.
Ben söyledim ya abi. Ben söyledim o yüzden anladım.
Ha tabii ya tabii.
Anlıyorum dokununca abi.
Ah körlük zor meslek kardeş değil mi?
Çok zor çok zor. Hele ara sıra böyle gördüğünü anlamıyorlar mı? <laughs> Çok zorlanıyor insan.
Kardeş ne dedi bu ya? Gör, görüyorum falan mı dedi?
Gördüğünde anlıyorlar dedi galiba.
Ya baba öyle gördüğümde gördüğümde.
Ha gör. Ha yani
Ha görmeyi istiyorsun.
Ya abi gönül gözüm var benim ya.
Sana
Niye sana doğru bakıyorsun?
Aa,
Ben benim baba benim gönül gözüm var ya.
ha, ya çok dertli ama ya.
baba gözlükler de kaliteliymiş ha.
Çok dertli ama.
Ray-Ban falan mı?
yirmi üç lira verdim.
yirmi üç. La bu bizden zengin.
yirmi üç lira kim sattı sana onu ya yirmi üç lira? Hangi keriz sattı onu sana?
Enayinin biri ya bir arkadaş.
Baba
İsmi neydi?
Abi size bir şarkı çalayım mı?
çal bağlım bir. Bir efkarlanalım.
Çal bakalım. Çal da senin bir hayat hikayeni dinleyelim.
Gönül verdim kara gözlü esmere, alıp götürdüler beni askere. Kurban olam size ey komutanlar, kurban olam size ey komutanlar.
Vay vay vay.
Kızları da alın artık askere, kızları da alın artık askere.
Kardeş. Bravo bravo bravo.
Bravo. Alıyoruz abi bunu. Ben gözüm çok tuttu.
Alalım alalım. Ba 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 ba.
Alalım ya.
Ba.
Abi çok teşekkür ederim. Abi özür dilerim, pardon.
Kardeş.
Rica ederiz.
Eyvallah.
Seni bu hayattan kurtaralım bu çimlerin üzerinden.
Bak bu bu baba yadigarı gitarım benim.
İbanez.
İbanez.
Abi hangisi?
Çakma değildir.
Ver bakalım, eline ver. Anlasın.
Ee, bir çal bakalım şöyle.
Ver eline bakalım. Rengi kırmızı.
<laughs> Görüyorum <laughs> abi.
Görüyor musun? Ya bu nasıl kördür?
Görür gibi oldum bir an abi.
Ha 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 ha.
Tozlu mozlu biraz ama idare et.
Abi Endonezya yapın. <laughs> Kimi kekliyorsunuz siz? <laughs> Arası da bayağı tozluymuş.
Ula bu nasıl kördür?
<laughs> Bunu seleklerde yüz elli liraya bile almazlar.
Abi bu. Kardeş görüyor musun?
Baba lütfen.
Ula bu bizi kekliyor.
<laughs> Verir misiniz gözlüklerimi?
Görüyor musun? Kekliyor mu? Yok abi kör ya. O alışmış ama gitarı nasıl tutacağını falan anlamış artık.
Bakayım vallahi. Ee, dur bakayım. Vallahi kör. Ee, o zaman şöyle bir...
Acıdım abi ya, acıdım.
Vallahi ben de acıdım ya. Yazık.
Vicdanım el vermiyor. Bu, bu, bu çocuğu burada böyle bırakmaya vicdan, vicdanım el vermiyor
Ya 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 ya.
Sen gittin kaşlarıma erimez karlar yağdı.
ya. Bak hele de böyle söyleyince.
Çok işten söyle vallahi.
Mevsimlerin sonu yok. Baharım sende kaldı.
Babacım.
Ansızın gidiverdin.
Bizim bir tane ev var boşta. Onun anahtarını vereyim. Garip gitsin orada yatsın be.
Haber bile vermedin.
Boş mu? Abi boşsa süper olur abi.
Ha boş. Al kardeş. Anahtarı vereyim.
Hem kendim harap oldum, hem beni...
At abi. Bagetlerimi bırakıyorum ben de. Satar belki telefon falan da bırakayım.
İki üç para kazan.
Telefonumu bırakıyorum bak sana.
Eyvallah abi.
Satar parasını alırsın.
Allah razı olsun abi. Sağ ol. Eyvallah.
Kardeş senin hayat hikayeni bir dinleyek biz.
Dinleyelim abi.
Nerelisin sen?
Ben sizin oralardayım. Ben dağda büyüdüm. Abi ben dağda büyüdüm. Çok. Ya ben dağda büyüdüm.
Olmuyor abi, getiremiyorum.
Ay vay vay. Buram buram memleket kokuyor zaten, anlamıştım bizim, bunun bizim aralardan olduğunu.
Olmuyor. Abi ayıptır söylemesi, az önce tuvalet bulamayıp sıçtım da.
He, he.
O yüzden kokuyor olabilir.
Ben ne diyorum, ne kokuyor kardeş. Olsun olsun, biz de bu yollardan geçtik.
Uykum geldi ya.
Ha.
Uykum geldi acayip.
Aa, çok güzel de söylüyor be. Bir şöyle uzanalım da biz sen bir çal ya.
Lan sen çal da bizi biraz dert- dertlendir ya. Şöyle baba yadigarıyla.
Aha ha ha şöyle şöyle bir yatalım. Ay ay. Oo. Kardeş benim bir tuvaletim geldi. Ben bir tuvalete gideyim ya.
Git bakalım kardeş. Hulusi çal bakalım hadi, biz daha buradayız. Güzel bir şeyler çal. Alacağız seni, şirkete alacağız.
Gel, gelmedin gözlerim yollarda kaldı sevgilim. Oturuyorum iki kerizle, biri ev verdi, biri telefon.
Kör mü bu ya? Kör mü? Yazık ya.
Kör kör.
Anahtarları attılar
Kör.
Kedimi bırakayım bari burada final gidelim.
bana telefonla, gördüler beni.
Bırak abi bırak. Biz neler bıraktık, sen de bırak.
Çaldım çaldım bıraktım Merkez Bankası'na, JoK€r oldum ben.
Vay vay vay. Bu bisiklet nedir? Oy.
JoK€r oldum ben.
Neyse biraz uyuyalım da. İyi çalıyorsan devam et.
JoK€r oldum ben. Anahtarları JoK€r oldum ben.
Hadi oğlum biraz. Hadi lan hadi.
Söyleyecek şarkı gelmiyor aklıma.
Hadi lan. Kalkıp gidecek mi? Parçalarım.
Abi orada mısın? Abi. Abi. Abi.
Lan kalk.
Abi orada mısın? Allah razı olsun abiler. Sağ olun.
Gitarı gitarı. Lan benim üstümdekini bak.
Telefona bak. <laughs> Götüne sokma. Hande arıyor.
Yaralıyım ben, yaralıyım ben, kardeşlerim. Yaralıyım ben.
Ulan! Lan!
Oğlum bu adam nerede?
Lan lan! Ulan üç kağıta getirildik yine. Koş lan! Koş, koş amına koş.
Kör geldi. Koş koş koş.
Koş.
Kes abi kes.